Merhaba İmam Hatiplim. İmam-Hatip Platformu tarafından hazırlanan hukuk derslerini sizlere ben anlatacağım. Peki benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben, kanun kitabı olan Mecelle'nin hazırlanmasından sorumlu kişiyim. Beni tanıdınız mı? Ben Ahmet Cevdet Paşa. Önce kendimi sizlere tanıtayım. bin sekiz yüz yirmi üç yılında bugün Bulgaristan sınırları içerisinde bulunan Lofça'da dünyaya geldim. Asıl adım Ahmet olup bana Cevdet ismini mahlas olarak İstanbul'da eğitim gördüğüm sırada şair Süleyman Fehim Efendi vermiştir. O günden beridir ismim Ahmet Cevdet olarak söylenmektedir. on üç yaşına kadar Lofça'da eğitim gördüm. on üç yaşından itibaren ise eğitimime İstanbul'da devam ettim. Arapça ve Farsça dillerini çok iyi, Fransızcayı ise orta derecede bilmekteyim. Osmanlı Devleti'nde sizin anlayacağınız şekilde söylersem birçok ilde valilik, Vakıflar Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve beş kere de Adalet Bakanlığı görevlerinde bulundum. Benim tanınmamı sağlayan en önemli görevim ise kanun kitabı olan Mecelle'nin hazırlanması görevidir. Toplam on altı kitaptan oluşan Mecelle, İslam hukukuna büyük yenilik getirmiştir. Hukuk alanında birçok ülkeyi de etkilemiştir. Ben edebiyat, eğitim, tarih, hukuk, siyaset ve sosyoloji ile ilgilendim. Bu konularda birçok esere sahibim. Eserlerimden başlıcaları Kavaid-i Osmaniye, Kısas-ı Enbiya, Miyar-ı Sedat ve en önemlisi olan Tarihi Cevdet'tir.